Sevgili öğrencilerim merhabalar. Bugün sizlerle beşinci sınıf öğrencilerim, bugün sizlerle parçada anlam konusunun e, anlatımda yararlanılan duyular kısmını işleyeceğiz. İsabet defterimizden sayfa yüz otuz dokuzu açabilir miyiz arkadaşlar hepimiz rica etsem? Sayfa yüz otuz dokuzu açıyoruz ve başlıyoruz. Anlatımda yararlanılan duyular. Bakalım. Duyu nedir arkadaşlar? Duyu, duyularımız, duygular değil. Ee, anlatımda yararlanılan duygular başkadır, duyular başkadır arkadaşlar. Biliyorsunuz beş duyu organımız var bizim. Bunlar nedir? Ee, görme, işitme, koklama, tatma ve dokunma. Dokunmanın diğeri de arkadaşlar hissetme e, diyebiliriz. Duyu dış dünyamızı bizim bu organlarımız vasıtasıyla, duyu organlarımız vasıtasıyla algılamamızdır aslında bir nevi. Evet, paragrafta yazar bu duyularımıza yer verebilir. Ee, anlattıklarını e, arkadaşlar çekici kılmak için, inandırıcı kılmak için, e, daha güzel ifade etmek için, gözümüzün önünde canlanmasını kolaylaştırmak için vesaire çeşitli sebeplerden dolayı duyu organlarımızdan faydalanabilir bir yazar. E, duyular arası aktarım da yapabilir. Örneğin e, bir örneğin bir meyvenin tadına bakar ve der ki çok keskin bir tadı var. Bakın, değil mi? Keskin. Keskin aslında tat için kullanılan bir ifade değildir ama ne yapar orada? Keskinlik aslında böyle daha çok dokunmayla ilgili bir şey ama onu orada ne yapabilir? Kullanabilir, kullanabilir arkadaşlar. Ee, ya da değişik şekillerde duyular arası aktarım e, sağlayabilir yazar. Peki. Ee, beş duyu organımızı söyledik. Bunlardan, bunlarla ilgili gelecek soru bize bellidir arkadaşlar. Nasıl gelir? Der ki size bir metin verir çocuklar ve der ki bu metinde aşağıdaki e, duyulardan hangisinden faydalanılmıştır ya da aşağıdaki duyulardan hangisinden faydalanılmamıştır şeklinde bir soru gelebilir. E, zaten duyuyla ilgili başka e, soru zannetmiyorum, hiç karşılaşmadım. Duyular arası aktarım söyleyebilir. Duyular arası aktarım konusunu e, söyleyebilir arkadaşlar. Mesela bir müzik dinlersiniz, dersiniz ki e, bu şarkıda yetmişli yılların tadı var dersiniz. Bakın, değil mi? Bir şarkı dinlersiniz, yetmişli yılların tadı var dersiniz. Tat dilimizle e, bizim e, ilgili bir duyudur ama aslında müzik dinlemek nedir çocuklar? İşitme organımızla ilgili bir şey değil mi? İşitme duyumuzla ilgili bir şey. Ama burada ne var? E, bu şarkıda yetmişli yılların tadı var derken e, ne yapıyorum ben orada? Duyular arası aktarım yaparak ne yapıyorum? E, cümleme sanatsal bir ifade katmış oluyorum. Şimdi bakalım örneğimizi inceleyelim arkadaşlar. Balkondaki beyaz masanın üstündeki cam tabakta Üç çeşit meyve var diyor. Üç tane meyve olduğunu, üç çeşit meyve olduğunu ne yapıyorum? Görüyorum değil mi? Burada görme duyuma hitap ediyor bu. Görme duyuma hitap ediyor. Üzüm, armut ve şeftali. Taneleri ince, çekirdeksiz üzüm ağzımızda adeta eriyor. Evet. Ağzımızda adeta eriyor. Burada bir dokunma var. Dokunma var. Ee, pekala. Bir de zaten tatma var ama tatmayı daha sonra bahsedelim. Tatmadan. Ee, soyulmuş ve dilimlenmiş armuda çelik çatalı batırınca çıkan ses, çıkan sesten armudun çok su-, sulu olduğunu ne yapıyorum? Anlıyorum diyor. Çıkan sesten. Demek ki nasıl bir ses çıkıyorsa artık çatalı batırıyormuş. Armuttan çok e, değişik bir ses çıkıyormuş ve bu sesten armudun çok sulu olduğunu anlıyormuş. O halde burada ne var? Bir işitme var değil mi? Sulu olmasına rağmen mayhoş bir tadı var. Demek ki tadına bakmışım ki ben mayhoş bir tadı olduğunu söyleyebiliyorum. O halde burada ne var arkadaşlar? Mayhoş bir tadı var derken burada tatma duyusuna yer veriliyor. Evet, e, sıra dilimlenmiş şeftalilerde. Bir dilim şeftali kadifemsi bir uyum ve bal tadıyla ağzımda dağılırken benim aklım hala üzümlerde. Evet, kadifemsi arkadaşlar bir uyum ve bal tadıyla derken. Kadifemsi ifadesinde ne var burada? Kadifemsi ifadesinde kesinlikle bir dokunma vardır değil mi? İşte kadife gibi bir cildi var. Kadife gibi falan. Bunların nesi var arkadaşlar? Dokunmayla ilgili bir e, duyudan bahsedilmiş. Ne var burada? Duyulardan dört tanesi de kullanılmış. Bakalım başka kullanılan var mı? Görme duyusu. Hı, evet, görme duyusu dedik. Üç çeşit meyve var. Evet. Sulu, çatalı batırınca diyor ifadesi işitme duyusunun sulu olmasına rağmen mayhoş tadı olması e, ifadesiyle kadifemsi bir uyum ve bal tadıyla ifadesi tatma duyusundan yararlanıldığını anlıyoruz arkadaşlar. Evet, buradaki kadifemsi ifadeden de dokunma olduğunu da unutmayalım ama burada bahsedilmemiş ama mutlaka doku, kadifemsi bir doku olduğun, dokudan bahsediliyorsa mutlaka bir dokunma da vardır. Unutmuyoruz sevgili öğrencilerim, tamam mı? Devam edelim. Burada bir alıştırma var. Çok kolay bir alıştırma arkadaşlar. İki tane alıştırma var. Bunları mutlaka yapıyoruz, tamam mı? Sayfa kaçta? yüz otuz dokuzda ve isabet defterde. Yalnızca isabet defterdekini yapmayalım. İsabet soru dünyasındaki etkinlikleri de yapalım ve soruları cevaplayalım sevgili öğrencilerim. Bakalım. Metni yazan kişinin karakter özelliği. Şimdi arkadaşlar, metni yazan kişinin gerçekten karakter özelliği metinde bahsedildiği gibi olmak zorunda değildir.
Yani e, burada yazar metnin anlatıcısı konumundadır. O anlatıcıya da istediği şekilde rol biçebilir, değil mi? İstediği şekilde bir e, kişilik özelliği yükleyebilir. Dolayısıyla burada illaki yazar olmak zorunda değildir bu. Metni yazan kişinin karakter özelliği bizim e, sorularda karşımıza gelen bir husustur. Sorulardan, yani bir soru tipi bu şekilde var. Karşımıza çıkıyor. Nasıl çıkıyor? Şimdi şunu sorar bize arkadaşlar sorularda. Der ki bu metnin yazarı için aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Ya da bu metnin yazarı için aşağıdakilerden hangisi söylenebilir diyebilir. Biz bu durumda neye dikkat edeceğiz? Bize verdiği, cümlede vermiş olduğu ipuçlarına, ipuçlarından yola çıkarak ne yapacağız arkadaşlar? Ee, burada metni yazan kişinin karakter özelliğine ulaşmaya çalışacağız. Tamam. Pekala bakalım. <clears throat> Aybars dolgun yüzlü, yanakları şişkin, dik bakışlı, kendine güvenen, omuzları geniş, bakışı sağlam, yürüyüşü sert biridir. Konuşurken de kendine pek güvenir fakat karşısındakini neredeyse hiç dinlemez. Ona sözlerini tekrar ettirir. Yemekte, arabada herkesten çok yer kaplar. İsterse konuşanın sözünü keser fakat onun sözü kesilmez. O istediği kadar söyler ve söylediği kadar dinlenir. Herkes onun düşüncesindedir. Verdiği haberler doğrudur. Öfkelidir, sabırsızdır, iddiacıdır, şakacı, inatçıdır. Kahkahalarla güler, kendini zeki ve değerli sanar diyor. Yani yukarıda Aybars için kendine güvenen, saygısız, bencil, öfkeli, sabırsız, inatçı karakter özelliklerine sahiptir diyebiliriz, değil mi? Bunlardan ne yapıyoruz arkadaşlar? Bakınız burada e, kafamıza göre söylemiyoruz bunu. Bir de çocuklar size bu tip e, sorularda şunu söylemeyi ihmal etmez. Yani soru size der ki metne göre der. Değil mi? Metne göre der. Metne göre Aybars nasıl özelliklere sahiptir der mesela. Yani siz bunu ne yapacaksınız? Metinde size verilen e, ipuçlarından yola çıkarak cevaplayacaksınız böyle bir soruyu. Burada yine bir alıştırma var arkadaşlar. Alıştırmalarımızda mutlaka cevaplıyoruz evde. İsabet defterden sayfa yüz kırktan. Evet, devam edelim. Etkinliklerimizi yapıyoruz. Şurada birkaç tane soruyu beraber çözelim arkadaşlar sizlerle. Bir dakika. Şu şekilde daha uygun olacak sanırım. Evet. Bu parçada kendinden bahseden kişiyle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez diyor. Bakalım. Ben işini bilen, parasını iyi kullan. Bu tip sorularda biliyorsunuz değil mi? Ee, defalarca söyledim. Yine de söylüyorum. Önce ne yapıyoruz gençler? Arkadaşlar, önce sorunun kökünü okuyoruz. Sorunun kökünü okuyoruz. Sonra yukarıki kısmı okuyoruz. Tamam mı arkadaşlar? Sonra da şıklarımıza bakıyoruz. Doğru cevabı işaretliyoruz. Şimdi e, burada Soru, metin, şık. Neymiş? Soru, metin, şık e, yöntemini uyguluyoruz değil mi? Soru, metin, şık. Evet arkadaşlar. Ben işini bilen, parasını iyi kullanan bir adamım. Bu köşkü, bu bahçeyi, bu özelliğim sayesinde elde ettim. Böylelikle muhtaç olanlara yardım etmek için biraz para artırdım. Şunu biliniz ki israf eden olmamak başka şey, cimrilik başka şeydir. Eğer bahçıvana budadığı dalların hesabını soracak kadar işini bilen bir adam olmasaydım şimdi kimseye yardım edemezdim. Şimdi bakalım. Bir kere cimri olamaz hangisi zaten söylenemez diyor. Söylenemez diyor arkadaşlar. Bu ifadelere dikkat ediyoruz değil mi? Söylenemez. E siz bunu ekstra bir yuvarlak içine alıverebilirsiniz. Çünkü burada söylenemezin zaten altı çizilmiş. Siz kendinize göre bir e, işaret koyarsanız bu şu kısma arkadaşlar dikkat ettiğiniz anlamında e, çıkartmış olursunuz. Yani dikkat ettiğinizin de farkına varırsınız. Şimdi doğru cevap direkt Adana diyebilirim. Cevap anahtarından bir bakalım. Cevap Adana. Neden arkadaşlar? Çünkü diğerlerine tabii ki de bakalım. Bakın mutlaka ama e, aleni ortadadır ki doğru cevap Adana. Neden? Çünkü demiş ki e, buradaki adam tutumlu arkadaşlar. Ben işini bilen, parasını iyi kullanan bir adamım. E, böyle böyle şöyle şöyle bakın böylelikle diyor, böylelikle muhtaç olanlara yardım etmek için biraz para artırdım. Demek ki bir insan, bu insan ne yapıyor? Muhtaç olanlara yardım ediyor. O halde bu insan cimri bir insan asla ve kat'a olamaz arkadaşlar. Doğru cevap Adana. Bakalım bu dizelerde hangi duyuyla ilgili ayrıntıya yer verilmemiştir? Saçlarımı sevgiyle okşayan. Evet. Okşamak. Saçını okşamak. Nedir bu? Direkt dokunmadır değil mi? Direkt dokunma duyusuyla ilgili bir şeydir. Dokunmayı çizdim. Elindir anneciğim. Doğruluğu, dürüstlüğü anlatan dilindir anneciğim. İlk defa seni gördüm dünyada, kalbimi sımsıcak eden gözlerindir anneciğim. Ne yapıyor arkadaşlar bakalım. Görme kesinlikle var. Çünkü değil mi? Ee, görüyor. Burada heh, doğruluğu, dürüstlüğü anlatan dilindir anneciğim diyor. Ee, doğruluğu, dürüstlüğü anlatan dilindir. İşitme var burada. Çünkü işitmişim değil mi? Görme de var. Çünkü gözlerindir anneciğim. Gözlerini görmüş ama burada tatma duyusu var mı arkadaşlar? Yok. Bakalım doğru cevap neymiş? Doğru cevap Ceyhan. Neden yok peki? Dil diyor. Dil diyor. Neden tatma yok? Ne yapıyorduk arkadaşlar? Biz anlam konularındaki şu anda paragrafta anlam konusunun bir parçasını işliyoruz. Kesinlikle ve kesinlikle e, doğruya en yakınını buluyoruz. Bakınız doğruya en yakınını buluyoruz. Bir. İkincisi buradaki dil arkadaşlar. Buradaki dil doğruluğu, dürüstlüğü anlatan. Buradaki dil şöyle bir dil çizelim. Tatma duyusuyla ilişkili değil çocuklar. Ne ile ilgili? Konuştuğumuz dille ilgili. Lisan yani. Lisan ile ilgili, tamam mı?
Yani tatma duyusuyla alakalı olmadığı için doğru cevap C şıkkıdır diyorum. Bu şekilde konuşan bir kişiyle ilgili aşağıdakilerden hangisi neymiş? Söylenebilirmiş. Bakın hemen bir yuvarlak için aldım ki burada söylenemez falan demediğini ne yapıyorum? Fark ediyorum. Fark ettiğimi de kendime ifade ediyorum. Ofisime benzer tarzda bir evim var. Küçük, mütevazı bir apartman dairesi. Muhtemelen Adana. Neden? Evet. Doğru cevap Adana. Neden arkadaşlar? Çünkü şimdi bu e, şuradaki kişinin bakalım ofisi var, değil mi? Aslında e, ofisi var. İyi bir işi var belli ki. Çünkü kendine ait bir ofisi var. Ama diyor ki küçük mütevazı bir apartman dairesi. Yani kendi apartman dairesi abartmıyor. Mütevazı e, bir apartman dairesi diyor. Dolayısıyla alçak gönüllü olduğunu ben hemen buradan çıkarıyorum. Özverili olduğuyla ilişkili ne diyor bakalım. O ev tamamen beni yansıtıyor. Çok tertipli düzenli biriyim evimde de. Her şey yerli yerindedir. Özverili olması için hani ciddi fedakar olması lazım. Fedakarlıktan bahsetmemiş. Yardımsever ya da özverili. Zaten ikisi aşağı yukarı eş anlamda olanları arkadaşlar direkt çiziyorum. Sabırlı da diyemem. Çünkü sabıra, belki sabırlı da ama sabıra ilişkin bir şey göremedim burada. Doğru cevap. Bakalım Adana. A şıkkı. Peki. Yukarıdaki parçada hangi duyumuzla ilgili ayrıntıya yer verilmemiştir? Yer verilmemiştir. Vahşi ve soğuk bir Şubat gecesiydi. Soğuk, dokunma. Değil mi? Direkt dokunma. O halde ben dokunmayı çizebilirim. Kur, kudurmuş bir rüzgar küçük pencerenin örülmüş kapaklarına çarpıyordu. Ortadaki kalın ayaklı, o kaba ve iri masanın etrafında. Şimdi kalın ayaklı, kaba, iri masa, bunları benim ne yapmam lazım bahsetmek için? Görüyor olmam lazım. C şıkkında çiziyorum. Pardon arkadaşlar. Şimdi dokunmayı çizdim. Görmeyi çizdim. Biçimsiz sandalyeler duruyor. Çalınan mandolinin keskin sesini, ses diyorum, işitme. Çalınan mandolinin keskin sesini dinler gibi uyukluyordu. Ocağın üstündeki harap ve ihtiyar saat ki yine görme e, lazım ki bahsedebileyim, gece yarısının geçmiş olduğunu gösteriyordu. Görmeden nasıl e, e, söyleyebilirim saatin kaç olduğunu arkadaşlar? Böyle bir şey mümkün değil. Evet, doğru cevabımız neymiş? Denizli, D şıkkıdır. Devam ediyorum. Bu cümlede söz edilen kişinin hangi özelliğine vurgu yapılmıştır? Arkadaşlar burada deyimlere çok dikkat etmemiz gerekiyor hakikaten. Çünkü kişisel özelliklerimizin birçoğunu yansıtan deyimimiz vardır. Gözünü daldan budaktan esirgemeyen kişi nedir? Arkadaşlar gözünü daldan budaktan sakınmaz. Gözünü daldan budaktan esirgemez derken derhal benim karşıma cesaretli olması çıkıyor. Dolayısıyla doğru cevap neymiş bakalım?
Bir dakika. Adana. Gözünü daldan, bu cümlede söz edilen kişinin hangi özelliğine vurgu yapılmıştır? Adana. Evet evet Adana. Doğru cevap Bursa demiş ama burada bir gözden kaçan bir durum olmuş. Ee, kesinlikle doğru cevap Adana. Çünkü gözünü daldan budaktan as-, e, esirgemezdi, sakınmazdı. Çok cesaretli birisiydi diye karşımıza çok çok, e, çıkıyor arkadaşlar. E, hatta atasözü ve deyimler sözlüğünden de bakabiliriz. Cesaretli olduğu anlamını çıkartır. Burada gözden kaçan bir durum olmuş. Doğayı sevme değil, iyimser olma değil, kararlı olma da değildir arkadaşlar. Bu beş soruyu biz çözdük. Bunun devamında çok soru var çocuklar. E, mutlaka çözelim. İsabet, e, defterden ve mutlaka isabet soru dünyasından eksiklerimizi tamamlayalım ve bu konunun sorularını çözelim. Değerli öğrencilerim, beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Sağlıklı günler diliyorum. Kolay gelsin. Hoşça kalın.